Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer bizimle birlikte. Sayın Vali hoş geldiniz yayınımıza tekrar. Geçmiş olsun.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Nedir son durum? Hasarlı bir bina var mı? Kahramanmaraş'ta son durum nedir merak ediyoruz aslında. Sizden bilgi almak isteriz.
Evet. Arkadaşlarımız deprem anından itibaren sahadalardı. Şu ana kadar saha taramasını da tamamladık. Bütün ilçelerimizde, köylerimize ulaşıldı ve aldığımız son habere göre son durum şudur. Herhangi bir hasar veya can kaybı, yıkılan bina yoktur. Çok şükür bulunmamaktadır. Ancak arkadaşlarımız sahada olmaya devam edecekler. Vatandaşlarımızın olası taleplerine karşı benim binamda hasar var bir bakar mısınız gibi taleplerini de yerine getirmek için arkadaşlarımız sürekli sahada olacaklar.
Evet, köylerdeki durum nasıl peki Sayın Vali?
Köylerin tamamına ulaşıldı. Merkez üssü olan Ördekli köyünde mahallemiz artık mahallemizde. Tüm vatandaşlarımız konteynerde kaldığı için zaten orada bir hasar söz konusu değil. Şu anda köylerimizin tamamına da ulaşıldı. Herhangi bir olumsuzluk şu ana kadar bize intikal etmemiştir.
Hasarlı ya da ağır hasarlı olan binalarda bir yıkım vesaire oldu mu?
Hayır, olmadı. Biz risk durumuna göre binaların zaten büyük bölümünü yıkmıştık. Davalık olan binalar dışında yıkılması gereken binamız bulunmamaktadır Kahramanmaraş ilinde.
Hı hı.
Davalık olanlardan da risk durumu oluşturan olası bir bu tür depremlerde yıkılma ihtimali olanları da biz raporlarımızı, gerekli raporlarını tutarak yıkmıştık. Dolayısıyla bu tür artçı depremlerde yıkılması muhtemel binamız bulunmamaktadır.
Evet, bu noktada şimdi Mehmet Ali Hocam da bizimle birlikte deprem uzmanı. Hocam sizin de Sayın Valimize bir sorunuz var mıdır merak ettiniz?
Herhangi bir sorum yok. Valimiz herhangi bir can kaybı, mal kaybının olmadığının altını çizdi. Öncesinde de gerekli bazı önemli tedbirlerin alındığını, sadece hukuki mevzuata dayalı yıkılması gereken binalar dışında zaten boşaltıldığını ifade etti. İnşallah Sayın Valimizin de bahsettiği gibi bundan böyle bir afetle, daha büyük bir depremle yüz yüze kalmayız. Ama ülkemiz bir deprem coğrafyası. Bundan sonra da orta veya büyük büyüklükte depremler olmaya devam edecektir.
Evet Sayın Valim bir taraftan devam ediyor değil mi tarama çalışmaları?
Tabii ki, tabii ki.
Köydekiler tamamen bitti dediniz. İlçelerdeki durum nedir?
İlçelerde de tüm arkadaşlarımız, bütün Kahramanmaraş'ı biz komple bu tür bir şey olduğu zaman komple tarıyoruz.
Hı hı.
Yani Andırın ilçemizden Elbistan ilçemize kadar tamamına ulaşıp onlarda da bir hasar var mı yok mu tamamını inceliyoruz. Şu anda da bu saha taramasının ilk etabını tamamladık ve bize ulaşan, bizim elemanlarımızın tespit ettiği bir olumsuz durum yok. Ancak sahada arkadaşlarımız olmaya devam edecekler. Çünkü vatandaşlarımızın zaman zaman talepleri oluyor. Onların taleplerini yerine getirmek için sahada olacağız biz hep.
Evet, devam ediyor. Yine yeni detaylar, yeni bilgiler olursa o noktada biz de takip ediyor olacağız. Geçmiş olsun dileklerimizi tekrar iletelim. Hiçbir can ve mal kaybının yaşanmaması da çok önemliydi. Tarama çalışmaları da devam ediyor. Sayın Valim, bu noktada alınan önlemler de etkili mi? Yani mesela geçmişte atıyorum birkaç yıl öncesinde eğer 5 büyüklüğünde bir deprem yaşansaydı daha farklı şeyleri konuşuyor olabilir miydi Kahramanmaraş'ta?
Kesinlikle, özellikle kırsaldaki yapılarımız çok zayıftı.
Hı hı.
Onların yıkılma ihtimalleri çok yüksek olurdu. Bu çok büyük bir deprem yaşadığımız için zaten risk taşıyan binalar yıkıldı. Diğerleri de yıkılması gerekenler de bizim arkadaşlarımızın tespit ettiklerini de biz yıktık. Dolayısıyla öyle kısa vadede bu tür depremlere karşı dayanıksız yapı stokumuz bulunmamaktadır. İl olarak belli bir şeye geldik yani mukavemente, dirençli bir şehir durumuna geldik şu an itibariyle.
Evet, kesinlikle bu çok önemli. Yaşanan asrın felaketinden sonra artçıların yaşanacağı da zaten tüm uzmanlarımız dile getiriyordu. Bu artçılardan bir tanesi de bugün yaşandığı 5 büyüklüğünde, hem de 6 Şubat depreminin merkez üssünde Pazarcık'ta yaşandı. Bu 5 büyüklük deprem sonrasında şu anda saha taramaları devam ediyor. Sayın Vali de detaylı bir şekilde anlattı. Şu an için herhangi bir can ve mal kaybı yok. Herhangi bir ihbar gelmedi. Tarama faaliyetlerinin ikinci etabına geçtik dediniz, değil mi Sayın Valim?
Doğrudur. Bundan sonra da vatandaşlarımızın taleplerine göre eğer kendisi bir çatlak varsa, bir talebi varsa bizim arkadaşlarımız derhal oraya intikal edecekler ve olayı bir hasar tespit raporuna bağlayacaklar. Yani vatandaşlarımızın bu konudaki talepleri de hemen karşılanmış olacak.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun dileklerimizi tekrar iletelim size. Çok sağ olun paylaştığınız bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, hayırlı günler diliyorum.
Teşekkür ederiz. Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer yayın konuğumuzu sevgili izleyenler, neler yaşandığını, Kahramanmaraş'taki son durumu, Pazarcık'taki son durumu, köylerdeki ve ilçelerdeki son durumu bizimle paylaştı. Ve tekrar hatırlatalım, herhangi bir can ve mal kaybı söz konusu değil ve asrın felaketinden sonra aslında önemli bir nokta, asrın felaketinden sonra alınan tedbirler, önlemler sayesinde de 5 büyüklüğündeki deprem sonrasında herhangi bir sıkıntı yaşanmadı. Bu